Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane video hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte FC Mobile oynuyoruz ve devam ediyoruz diyeyim daha doğrusu. Bu arada size bir sürprizim var. Hani bizim Brandit vardı ya. O iş biraz yalan oldu. Ama abi şimdi hayalinize yapacak bir şeyim var. O iş yalan oldu ama şu an havalar uçanlara söylüyorum. Uçmayanlara da söylüyorum. Kake gelmedi. Anlık sevindiniz değil mi? Arkadaşlar Henderson takımımıza eklendi. Biraz Tadic'e benzettim. İngiltere'li Ajax'ta. Ben de dedim ki ben bu adamı alayım. Bu arada şeydi, paketten çıktı, alayım dediğim ilk 11'ime koyayım. 108'de Brand 107 idi. Bunu oynatayım dedim. Brandit'e de takasa verdim. Oradan da bir bok çıkmadı zaten. Buradan oynuyoruz. İnşallah adam akıllı bir maç oynanır. İnşallah iyi bir rakip gelir. İnşallah o rakibin içinden geçip onu tak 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 çuk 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 baka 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 taka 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 şuka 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 yaparız. Ve içinden geçeriz. Ya da efsane bir maç olur ve biz kazanırız. Ya da o kazanır. Zaten bu maçı kazanacağımız için pardon. O ne? Abi Henderson'ın da ilk maçı, çok heyecanlıyım. Henderson takımın 8 numarası. 8 numarayı bu takımda kimse almadı. Tarihimiz boyunca hiç kimse abi 8 numara olmadı ve Henderson takımın ilk 8 numarası olarak karşımıza çıkıyor şu an. Uzun bir aranın ardından. Çok uzun bir aranın ardından. Ama rakibimiz de tabii ki güçlü olunca yapabileceğimiz hiçbir şey yok abi. Ne yapalım, rakip güçlü. Şöyle Bale verdi Beckham'a. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Cam açık, o yüzden geliyor. Şimdi ileriye doğru güzel bir pas. Jamie Vardy'ye. Vardy. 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 Kaleci efsane kurtardı. Abi ben bu camı kapatayım ya. Bir dakika abi, camı kapatıyorum. Şuradan Saliba'ya pas atayım. Şunu gol atsam iyi olur. Thuram vur kankam, dışarıda gitse. Nico Williams. Oh be kaleci. Sen dünyaları tuttun ya. Abi Saliba alsın. Ortamızı açalım. Lan Saliba vursaydın yere başlatayım orada. Niye vurmadın? Saliba alsam iyi olur. Alamadın, olsun. Abi camı kapattık. Şimdi Nico Williams. O yerde Nico Williams. Hocam. Penaltı. Penaltı. Hocam vururum sana penaltı. Hatırlatırım. Hocam. Patrick Schick. Oy. Del Piero. Beckham uzaklaştırdık şimdi Xavi'yi de. Xavi ile Jamie Vardy Kompany. Majon. Majon aldı orada topu bizden ama. Topu sürüyor aptalca bir şekil. Hata çık bir anda Bale. Ne yaptı lan o? Oyunu takılı kaldı, neyse beni ilgilendirmiyor. Abi neredesiniz abicim ya?
Şöyle atayım Jamie Bartley'e. Bartley yürü oğlum. At Bale lan Roberto Carlos Bale. Roberto Carlos Bale çok iyi geçti. Beckham önceki maçta sana neler yaptı? O nasıl bir şut Bale ya. Koskoca Real Madrid'in eski on numarası efsanesi. Sen Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo şut atmış adamsın. Finalinde hem de. Liginde deyince yani herkes attı diyeceğiniz. O yüzden finalinde diyeyim de yanlış anlaşılma olmasın. Tamam. Oh tam iki kişiyi aynı anda çalımlayabilecek kadar kapasiteli mi ya? Free kick mi? Free kick mi? Abi şaka mı ya? Aha. Bu benim aptallığımdı. Arkadaşlar lütfen soymayın. Yapabileceğim bir şey yok. Heyecanlanıyorum videoda. Video dışı bir oynuyorum. Bir oynuyorum var ya, biliyorsunuz mu? İşte aynen aynen diyorlar kesin. Abi Gareth Bale ya. Baba atıyor. Baba şov. Baba Ultimate Pro. Şu klaslı bak ya. Pat. Direkten böyle sektirmekte ondan havalandı, döndü. 360 derece döndü. Vili vili yaptı. Sonra Erol'un kapısını çalıp sonra bizim eve geldi. Evet. O kadar falsolu bir top attım yani. Anlayamazsınız. Ondan sonra da kaleye girdi. Anlayanlar oldu mu? Anlıyormuş. Arkadaşlar deli değilim, yanlış anlaşılmasın. Bu arada ben videoyu like istedim mi? İstemediysem de arkadaşlar like atın. Bu videoları da çekiyorum. İzliyorsunuz da beğeniyorsunuz. Ama abi izleyen misin çok. Mesela videolar 200-300 izleniyor. Like'a bir bakıyorum yok. Neden? Çünkü siz videonun zevkinden like atmayı unutuyorsunuz galiba. Abi izliyorsunuz. Tamam. Hype da atıyorsunuz. Onu da biliyorum. Abicim. Abone de oluyorsunuz. Lan like niye yapmıyorsunuz? Ya o kadar güzel goller atıyorum artık bunlar beleş goller. Gareth Bale adam oyundan mı düştü? Şu an daha kötü oynuyor gibi hissettirdi bana da. Oyundan düştü sanırım. Bakayım mı? Yok, düşmemiş. Arkadaşlar düşmediğini de şuradan anlayabiliyorum. Adamın şeyinde var yani, adamın yukarıda bizim bandımız var, 2-0 yazıyor hani. Orada turuncu var. İnterneti kötü ama henüz düşmemiş. Ama büyük ihtimal oyuncu takılı falan kalıyor. Baksana hala kullanmadı. Ama Zidane atacak gibi hissettim. Atmadı. Orada o Henderson. Hata yaptı. Henderson maça iyi başlamıştık. Ne oldu? Beckham abi bütün işi yapıyor ama kırmızı görmesek iyi. İşte bu. İşte bu, tamam da. Onlar mı biz mi? Onlar da bu adam kaleye vurduysa gol. Roberto'nun şutu Van der Sar. Beckham'ın maçında. Beckham'ın olduğu maçta Roberto Carlos'un şutunu Van der Sar çıkarıyor.
Thuram şöyle attı şimdi arkasına doğru Henderson'a. Henderson Patrick Schick karşısındaydı ama Henderson onu geçiyor derken Henderson ne yapıyorsun? Hangi topla yürüdün sen? Sen kendini top mu sandın? O Rafinha neler yapıyor derken. Beckham aldı o topu şimdi. Henderson'a pas. Henderson. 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 Henderson atamadı Henderson derken Henderson topu kaptırdı ama dönen topu Nico Williams'ın müdahalesinin ardından dönen topa Mateus'un son anda tutmasının ardından Vardy aldığı topa ilerideki Bale'a, Bale hat-trick yapacak lan. Hadi be Bale. Hat-trick için hayır. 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 Çok yaklaşmıştık hat-trick'e ya. Bale'ın ilk hat-trick olacak değil mi? Hadi Bale vur. Ya. Oh, Rövaşata geliyordu. Allah belanızı vermesin ya. Offside, offside Bale, offside. Offside olduğunu bile bile attım ha. Şaka gibi bir insanım ya abi. Resmen hat-trick'imizi kurtardın kaleci. Aferin sana. Hat-trick'imizi kurtardın. Dik şimdi, dik dik. Uzaya dik uzaya. Diktiler seni zaten bu maçta bizim oyuncular. Hat-trick yaptırmadın. Sinirlerimi de bozdun. Ama hala hat-trick için bir şansımız var. Roberto Carlos Allah belanı vermeyin ya. Abi Robert abi. İzlediğini biliyorum videoları. Sana demiyorum, oyundakine diyorum. Aynen kadar. Roberto bizim videolarımızı izliyor. İzliyor mudur lan acaba? Bu hep sorgula. Neden? Ne için? Nasıl? Abi ben hat-trick yapsaydım, salsaydın hat-trick yapsaydım. Hat-trick yapabilirdim. Hat-trick yapabilirdim abi. Neden topu bana salmadın orada? Atayım bu atsın golü hat-trick yapsın diyebilirdin. Diyebilirdin. Sinirler bastı bak. Bak tansiyonum çıktı. Bak abi tansiyonum çıkıyor. Tansiyonum çıkarsa sonraki maç 5 tane atarım rakibime. Sen niye bunu rakibime yaptın şimdi? Bale Bale de geliyor ne alaka ya. Rusiki ile maç yapmıştık. Onun şeyi gelmiş. Bir maç daha oynayalım. Çok çok sıkıldım. Ama ben sıkılınca video çekiyorum ya. O forvet hattı çok kötü, gol atamaz. Defans hattı da ortalama bize göre, o da bir bok yapamaz. Oğlum adam zaten dünya klasmanı 4'te, bu nasıl benim rakibim oldu? Abi ben anlamadı.
Bakıyoruz şimdi. Ya da belki hatalı yazmışlardır. Yok, gayet de doğru yazmışlar. Ya bana rakip olabilecek bir kadro mu değil. Bir ay önceki takıma <laughs> rakip olur. O zamanlar 108 falan diyor. Bir ayda ne kadar atladık ya. Ya bir ay demeyeyim tabi de. Yok abi, bir ayda ben direkt hesabı açtım. 111 gen yaptım. Hayır ya. <laughs> Dördüncü dakika. Dördüncü dakikada gol yedik. Dördüncü dakikada klaslığın klasını yedik. Ciddiye almam. Ciddiye almayacağım. Yok da ciddiye alacağım ya. Ciddiye almayacağım dedim de ciddiye alacağım abi. Beckham al oğlum. Bu birinci golü hemen atalım biz. Hop şöyle pası. Bartley buradan atağa çıkıyor bakın abi. Böyle yapıyor. Nuno Mendes geçiyor zaten Bartley. Orada sıkıntı yok. Lobotka biraz sıkıntı yaratıyor. Onu da böyle geçiyor. Nuno Mendes onu faul yapıyor. Hakem de free kick mi veriyor? Ama abi free kick de buradan Beckham'la kaleyi denenir mi? Denenmez. O yüzden pasımızı Henderson'a veriyoruz. Henderson. Vur lan plaseyi. <gasps> Lan kaleci Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Nasıl bir manyak? Adamın resmen golünü yedi. Abi kaleci nasıl bir şey? Kaleci kötüydü. Oğlum ne bastın bu kaleciye? Ne içirdin? Vardy hatadan faydalandık ama onlar da bizim hatamızdan faydalanamadılar. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Kaleci Allah belanı vermeye ya. Abi Hansen kim? Hansen mi? İsmi ne onun? Hey de bir şeydi de nasıl okunduğunu. Hansen. Oğlum Hansen kız değil mi ya? Hansen nereden çıktı abi? Biliyorsunuz kadın futbolunun en büyük ismi Hansen diye biliyorum. Başka çok bildiğimi söyleyemem. Xavi. Abi kaleci ne? Abi kaleci Muslera mı? Abi Muslera 2.0 mı getirdiniz? Neleri kurtardı neleri yedi. Bir dakika oğlum, adam onu çizgiden çıkarmadı mı lan? Bir dakika orayı açacağım. Bir dakika dur. İşler değişir. Niye reddetti lan oyun? Neyse bakarım ben ona videodan sonra. Kaleci çizgiden oradan çizgiden çıkarmaya çok yakında ama neyse. Şimdi Xavi açtı var diye. Şu golü de atıp artık kafamıza gireceğiz. Jamie Vardy neleri çıkardı kaleci, neleri çıkardı. Abi altın eldiveni verin bu kaleciye. Hop penaltı hocam. Evet. Kaka olmadığı için artık penaltıları da Beckham atıyor. 90'a doğru, 90'a doğru. Heh, yukarıya attı. Kaleci hiç kurtaramıyor ki yukarıda abi. Beckham sevincini yapıyor tabii ki klasikleşen. Penaltıdan attı. Çok güzel bir gol. Top gol olduğu yer bile görünmüyor neredeyse. Kaleci şokta, maalesef yapabileceği hiçbir şey yok.
2-1 öne geçiyoruz. Kısa bir sürede comeback attık. Bale orada comeback'imizi yedin Bale. Şaka gibi ya. Hansen dünyaları kurtaran kaleci rakibine pas verdi. Rakibi Bale'a kaptırdı derken rakibine nasıl pas versin? Kendi oyuncusuna pas verdi. Dalglish. Demek sen Dalglish'i 7 numara yaparsın ama Beckham'ı yapmazsın ha. O zaman sana Saliba şoku. Hop orada Saliba. Nasıl bir karambol? Kaç kere sekti o top arada? Bellingham. Yapabilecekleri hiçbir şey yok. Derken Dalglish çok hızlı gidiyorlar. Oğlum adam nasıl böyle geliyor? Lan ne oluyor? Abi her yerde var lan. Oğlum bunlar kaç kişi? Ben mi yanlış biliyorum abi? Hem takım 11 kişi olmuyor. Ya hayır ya. Abi bunu yemek istemiyordum ya. Abi pas verdim ya. Pasa bastım gitmedi ya. Niye öyle oldu? Niye yürüdün orada? Bunu atamasaydı zaten başlık çıkardı. Veya Van der Sar kurtarsaydı. Ama büyük ihtimal kalecinin yaptığı kurtarışlar başlığımız rakip kalecinin Bale'ın. Bir şut denedim orada, gördünüz mü, böyle bastım ama hiçbir işe yaramadı. 2-2 ikinci yarıda top bizden başlıyor. Avantajımız bu arkadaşlar. Burada şimdi Beckham'la deneyeceğim. Az önceki taktiğin aynısını yapıyoruz. Ama bu sefer işe yarayacak. Az önce yaramamış mıydı ya? Bir hatırlamıyorum. Vallahi o kadar çok gol atıyorum ki artık hatırlayamıyorum. Kusura bakmayın. Bartley. Ha evet, free kick oradan olmuştu. Sıfır açıdaki free kick orada verilmişti. Tabii yanlış hatırlamıyorsam. Jamie Vardy orada Van Dijk'ı geçti filan filan. Orada neler yaşadı. Ah, inanılmaz bir gol. 3-1, ay 3-2. Tarihi maç oldu diyebiliriz. 3-2 inanılmaz bir gol yalnız. Oğlum burada ne yaşadı? Adam gönül ettirmiş. Ama muhteşem bir plase çaktı. Tarihi maç 3-2. Yani 2-1, 2-2 oradan bir şeyler oluyor ama. Üçüncü golü yersek tarihi maç olacak kesin olur da bir dakika yemeyelim ama. Ama yemeyelim hiç zorluk çıkarmadan. Abicim işleri sıkıntıya sokmadan kazanalım bu maçı. Beckham'a şimdi şöyle bir... Beckham'a nereye yapıyor sen öyle bir? Koştu ama yetişemedi Dalglish ve Van der Sar da muhteşem bir kurtarış yaptı son saniyelerde diyemiyorum. 61. dakika çünkü. 61 Trabzon'a selamlar bu arada. Hayır, hayır, hayır. Ne oldu lan? Ha, göremedim. Şöyle bir pas. Hayır bir dakika. Adam aptal. Aptallık yaptı orada. Şurada. Beckham'a benim doğru bir pas. Beckham açtı pasını. Arkadaki Bale'a. Bale.
Bale orada, hayır. Hayır abi, istediğim şey yaptım ama. Abi şutla karışık pas taktiği buldum arkadaş. <gasps> Beckham'la Beckham çarpıştı. Yoksa ne oldu orada? Dalglish orada arkaya bas. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi alo. Ha alo. Ha. Alo deyince oluyor lan galiba. Al bakayım Martley. Hocam alo. Oğlum bu ne? Hocam alo. Abi bir dakika, oyunun bug'ını mı buldum ben? Bir dakika. Hocam alo. Bug geliştirdim lan. <laughs> Alo bug'ı. Arkadaşlar alo deyip gol atarsanız bana bunu atmayı unutmayın. Beni etiketleyin. Bu kanalı etiketleyin. Alo deyip gol atanlar. Taktik bulmuş olabiliriz çünkü. Güzel bir pas verdiler. Çok iyi pas veriyorlar. Xavi'yi uzaklaştırdık. 90 artı 2 çünkü çok riskli dakikalar. İleriye gidecek zaten full. Başka şans yok. Aptallık yaptı orada. Ve son düdük. Maç bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Like abone olmayı unutmayın.